Birlikte bugün F C Mobile atıyoruz. İlk öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ve maçımıza hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Gör, gördüğünüz üzere kanalımı bir haftalığına değiştirdim. Böyle F C Mobile e, haline getirdim. Ama eski eski e, kanalıma yine döneceğim. Me- merak etmeyin. Böyle editler de gelecek. Sadece bir haftalığına böyle bir şey yapmak istedim. Salzburg'un resmini falan koydum. Bir, bir ismimi e, değiştirdim. F C Mobile e, artı E, A I Dopin. İsim bu koydum ama bir haftalığına yine düzeltirim, merak etmeyin. Sadece bir haftalığına böyle bir şey yapmak istedim. Çünkü biraz e-sporda takılmak istiyorum. Hemen başlayalım. Arkadaşlar siz izlerken kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Yorumları da yazın. Yani sen de maç yap, yapmak istiyorum diye ediniz yani. Söyleyin ki yapak sizinle. Yani eğlenek kendi açımızdan. Abi bunun şartları var arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma abone olup ve like atın. <clears throat> Böyle F C Mobile videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Ama şöyle bir pas, Allah geçmedi. Şöyle. Geçmeye çalışıyorum. Çalım attı vallahi. Odegaard. Allah. Defans, defans, defans. Allah gitti, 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 gitti. Hadi lan Casillas. Tut lan tut. Oh. Gol yedik. İnternet kasıyor. Hızlıca başlayalım. Bir çalım. At pası geç. Allah geçmedi. Dur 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 hemen şuraya şey yapayım. İnternet olmuyor. Kaleye dönemem. Papadelva. Nesta. Ribery. Allah. Alex. Arant. Ben şuradan topu kapmaya çalışıyorum. Koş artık.
Dembele hemen burada. Böyle elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Tamam, gördüm. Direkt başlayacağım ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, F C Mobile'de de bu kadar iyi değilim. Sadece bir haftalığına böyle bir şey yapmak istedim. Sadece öylesine aklıma böyle bir fikir geldi. Yapmak istedim. En azından sınav haftası falan da aklımız falan şey olur ya, dağılsın. Hep sınav sınav olmaz. Ondan yani. Hep çocukları eğlendirek ondan. Ve hemen burada birinci yarımız bitti. İkinci yarıya geçelim. Ay. Simons, Dembele, Pedri. Hadi hadi. Sen de aferin oğlum. Aç çalımı geç. Aferin sana. Bir şey yapmak istedim ama yapamadım onu. Sen de Allah değil, değdi ya. Sert şut. Hadi be. Yapma be oğlum, niye böyle bir şey yaptın? Arkadaşlar siz kendiniz gördünüz. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Hadi Rivaldo sen de oğlum. Hadi be oğlum, o topu kontrol et. Ne güzel bal gibi pas. Tamam abi, en iyi sensin. Neyse, belki takipçim olabilir. Öyle demeyeyim. Ribery, Wirtz hadi. Keşke oraya pas atmasaydım. Oo hoca! Yemin ederim kaymadım. Pas oyna hadi hadi. Alex Alex. Wirtz Wirtz. Çok iyi. Allah, bana pas atmamıştım ya. Eyvah, süre bitmek üzere. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. İlk maçımızdaki sıfır yenildik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Helal olsun. Ne diyeyim adama. İyi oynuyor. Arkadaşlar ben hiç kimseyi küçümsemem. Asla. Hani siz beni küçümseyebilirsiniz ama ben hiç kimseyi küçümsemem. Baksana nasıl pas atıyor. Burada benim mi suçum var? Yoksa oyunculuğum mu? Yapma be. Yapma be. Gözünü seveyim. Bak hepinizi defansa aldım. Yapma be.
Abi şimdi niye bu kadar şey yaptım ki ya? Sevinç yaptım ki. Çık çık ben. Yeter artık. Rezil olmak istemiyorum. Bir tane de gol atmak istiyorum ama ama. Of. Arkadaşlar kusura bakmayın, hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Arkadaşlar bu da ikinci maçımız. Adamın kadroya bak birader. Hadi başlayalım. Hemen defansımızı alalım. Defansif oynayacağız. Başladı. Allahu Ekber diyelim, başlayalım. Arkadaşlar ikili oynuyoruz. Hadi. Tamam, çok güzel. Paslaşma. Full paslaşma. Tamam. Şş. Güzel, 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 güzel. Güzel, güzel. Hop. Çok güzel. Sen plaseleri seversin. Ama olmadı. Uy. Oyuncu bu arada iyi ya. Çok iyi. Galiba e-sporcu. Dedim ya, e-sporcu. <clears throat> Neden yeniliyorum ya? Bir hareket yap diye on kere yapar artık. O hoca! Gördün mü hoca?
Daha tacım var, tacım var, tacım var. Ha boş yapma hadi hadi hadi. Boş yapma, çay yap. Hadi hadi hadi. Vur lan vur vur. Ya bitirme, bitirme. Bitirmiyor, bitirmiyor. Şu an arkadaşlar oyun felaket donuyor. Of. Neyse odaktayım, odaktayım. Odak oynayacağım. Odak oynayacağım. Ayıptır ama. Bir çalımı yirmi beş kere yapma. Am Neyse. Küfür yok. Arkadaşlar zaman oynuyor ya. Piç herif. Hadi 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 bu son atak. Hadi bu son atak. Amına koyayım. Ya. Abi ya ne oynuyorum ya. Ben neden yeniliyorum abi?
Bu da artık üçte üç yenilgi alamam. Bu takıma da yenilemem asla. yetmiş birlik takıma. Yoksa çok büyük rezil olurum. Çünkü bota yenilirsem herkes beni yapar. Bu ne amına? Dostum sen neden oynanı satayım? Ne yapacak lan? Bu ne yapacak lan? Ne yaptın sen? Ne yapıyorsun oğlum bu? Hayır sen ne yapıyorsun lan? Ananı! Kale bomboş. Tamam, risk yok. Gol. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz bot gibi oynayacağım. Şimdilik ben bir odaklı olacağım. Sessiz oluyorum. Ananı satayım, oyun dondu. Be. Aa. Plase. Güzel. Hadi. O çalım güzel attı. Arkadaşlar dediğim gibi ben biraz daha odaklı olacağım. Lan oğlum pas atsana. Ha. <clears throat> Allah! Allah be! Dostum bence kaleciyi açma. Ben sana dedim. Bir de gol olmuyormuş. Ananı satayım. <laughs> Rezil oldum oğlum herkese ya. Ya. Ah. Oo. Teşekkür ederim. Şöyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama hop. Oh, teşekkür ederim dostum. Rivaldo. Evet, bunları çok mu açıyor? Oo. Kötü vurdu derken taç. Güzel. Ne yaptın lan? Mustafa gidelim ya. Lütfen bitmesin. Yes. Bitmedi, tamam. Ne yapabilirim? Gel babam sen şuraya. Ribery, oraları çok seversin. Allah. Abicim. Oldu mu be şimdi? Arkadaşlar üçte bir maç alabildim. Şükürler olsun. Arkadaşlar biraz sohbet edelim ya. Sınavlar nasıl gidiyor? Nasıl? Ya çalışıyor musunuz?
Oo, omuzum. Vallahi arkadaşlar herkes eskisi gibi değil. Mesela bizim okulu full sapıklar götürüyor. Anladınız mı yani? Eğitim barından çıkmış. Yani çok değişik bir döneme girdik ama neyse. Allah'a şükür okullar bitiyor. Hemen lafı gevelemeyelim, maçımıza başlayalım. Arkadaşlar ben biraz odaklı olacağım, haberiniz olsun. Yanlış pas. Ah be. Nasıl çıkmadı lan? Allah bilir çok şova girdim ya. Ronaldinho skills. <laughs> Ya Neymar skills hiç fark etmez. Oo, çok güzel kontrol. Gel babam hemen bana. Tamam. Alex Sandro. Senin çok iyi oyuncu. Oyuncunun ismi neydi lan? Hemen bakayım şuradan. Sakko. Galiba robotla kapışacağım. İnterneti az çünkü. Ya çekmiyor olabilir. Evet, çekmiyor. Allah be, kaçırdım.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir maç daha atarız, ondan sonra bitiririz. Arkadaşlar benim yarın sosyal sınavlarımız var. Sizin? Yoksa aynı mı? Ondan bir sorun yok. Ne uçmuş be. Hemen Ribery. Allah hoca ver. Nesta. Hoba. Hadi. Ayo Neymar. <laughs> Ya oğlum dalmıyor ki hiç. Bak benim gibi böyle dalsın. Tadı böyle çıkıyor. Pas verdik. Sağ. Çekti önüne. Vurdu. Korner. Oğlum Roberto mu gol atamıyorum lan? Allah. Çok güzel. Vurdun. Oğlum yapma lan. Lan bir gol atmalıyız. Del Piero. Di Maria. Hadi lan bir gol atalım oğlum. Rezil olmayak lan. Lan rezil oluyoruz. Vallahi şu an rezil oluyoruz ya. Oğlum çok pis kasıyor, çok pis kasıyor. Sen de babam. Ya vur lütfen, vur vur bak lütfen vur. Oğlum rezil olacağız ya. Rezil olduk amına koyayım.
Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Maç bir sıfır bitti. Oyuncudan direkt aldım. Rivaldo'yla vurdum gerçekten. Vallahi. İnanmayanlar da inanmasın ama vurdum gerçekten. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi akşamlar. Bay bay.